Vermiş. Allah'ın yetkisini sevdiği birine vermiş. Yahu düşünsenize, bu adam Allah'a inanıyor ama Allah'ın yetkilerini dağıtma yetkisine sahip. Nasıl bir şey? Tanrı atıyor ya, adam öyle bir yetkisi var ki taptığını, inandığını, kulluk ettiğini söylediği Allah'ın yetkilerini başkalarına dağıtma yetkisini kendinde görüyor. Nasıl bir şey bu? Tanrı atama yetkisi kendinde olan kul. Kim amir, kim memur? Kim atıyorsa o amirdir değil mi? Tanrısını atayan kul. Vay be! Vay be! İş nereye geliyor görüyorsunuz değil mi? Ve istifade edemiyor. Secdesi çalınıyor. Secde edebilir mi zannediyorsunuz siz? Alnını secdeye koyar. Alnını yere koyar. O problem değil. Ama siz secde edebilir mi zannediyorsunuz? Bir ömür secde yüzü görebilir mi zannediyorsunuz? Allah'la getirip de arasına birilerini koyanların secdesi çalındı işte. İşte istifade edememek bu.